Bir sesi var. Dinleyelim bakalım bu sesi. Ne diyor bu ses? Çocuklar sessiz oturuyor diyorlar. Zaten oturuyor sessiz çocuklar. O zaman biz bu konağa yakışır bir masalla başlayalım. Başlıyoruz. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Kaf Dağı'nın ardında bir köy varmış. Aç bana göster yüzünü, görmek için gül yüzünü. Dağları aştım da geldim. Ama çocuklar aramızda kalsın. Toprak ve Pamuk yanlış yola girmişler. Köpeklerin olduğu tarafa gitseler köylerini bulacaklar. Sonra bir bakmışlar ki yolun ilerisinde küçük bir ev. Tıpkı burası gibi. Kapıyı çalmışlar. Kapıyı açan o kadar güzel bir kızmış ki, buyur demiş, ne istiyorsunuz çocuklar? Pamuk demiş ki, abla biz kaybolduk, köyümüzü... Aa, oradan geldi. Aa, buradan, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan. Gördün mü çocukları?
Ana! Ne yapıyorsun ya?
Dur bağırma, gel. Oh.
Oyda, dursana oğlum.
Tanıyor musunuz? Aa, tanıtalım o zaman. Bunun adı?
Ben biliyorum.
Ne? Söyle o zaman.
Hanzala.
Aa, biliyor. Hanzala. Hanzala, dönsene yüzünü. Dönmez. Aa, niye dönmüyor? Evladım dönsene. Dönmez. Niye yahu? Çünkü şu anda Filistin'de savaş var. Bütün dünya ilgi göstermiyor, yardım etmiyor diye bütün dünyaya küsmüş. Nasıl dönecek o? Biz yardım edeceğiz. Hanzala'nın yüzünün dönmesini istiyorsak markete gittiğimiz zaman Türk malı alacağız. Türk malı. Aa, çok basit. Alırım ben. Mı? Diyecek misin? Tamam.
Ağzımı tutmasana oğlum.
Şapkamı bir takayım.
Ana kafaya bak kocaman.
Kafan kocaman değil, şapka kocaman. Gördün mü?
Ya!
Ne oldu?
Leş gibi kokuyor.
Biraz kokuyor, terlemiş.
Ya!
Tamam. Kargacık.
Ha?
Ha yok.
Ne dedin oğlum?
Ha yok. Efendim diyeceksin, tamam mı? Anlaştık mı? Kargacık. Kargacık.
Efendim?
Ha işte bu.
Ne bakıyorsun oğlum? Lan ne